Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayakta kalmayın. Ha böyle buyurun oturun.
Buyurun, buyurun.
Beyler hoş geldiniz. Adım Nedim. Mekanın sahibiyim.
Ben Özgür, memnun oldum. Her ne kadar yüz yüze tanışamasak mekanınızın menüsü çok güzel.
Teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz.
Biz çok keyif alıyoruz. Daha doğrusu alıyorduk. Yani ne zaman mekanınızın menüsü tabildota bağlandı, o zaman kabak tadı vermeye başladı. Ya kusura bakmayın Nedim Bey, ben de mındar yiyemiyorum yani.
Pardon Özgür Bey, siz emlak işiyle mi uğraşıyordunuz?
Evet, gayrimeşhur danışmanıyım.
Özgür Bey, az önce bizim aramızda böyle tatsız bir olay yaşandı. Böyle şeyler olur. Yani biz bunu sineye çekelim, el sıkışalım, bu iş kapansın Özgür Bey.
Sineye çekmezsek ne olacak?
Kardeş, müsaade et lafımı bitireyim. Galeride de söylediğim gibi Özgür Bey, ben Şale'yi seviyorum. O da beni seviyor, sizi istemiyor. Tamam, bir hata olmuş. Yani karşılıklı bir hata olmuş. Görüşmezsiniz, olur biter. Ha?
Mertay kardeş, size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani. Kusura bakmayın, biz de üç onluk delikanlıyız. Kimle ne zaman ne şekilde konuşacağımıza bırak da biz karar verelim aga.
Özgür kardeş, müsaade edersen iki kelime de ben konuşabilir miyim?
Buyur Nedim kardeş, müsaade senin.
Teşekkür ederim. Her iki şahıs da personelim olur. Mert'ayı da kardeşim gibi severim. Mevzuyu bana anlattı. Ben bir dinleyiciyim. Bu şu demek değil ki buraya geleceksiniz, mekanımıza davet edeceğiz. Burada bize kinayeli kinayeli laflar sokacaksınız. Yok tabildot yemem, yok mındarım. Yani adam zaten olayı düzeltmek için mevzuyu açıyor. Ama siz düzeysiz bir konuşma yapıyorsunuz yani. Yani kusura bakmayın ama sizin karşınızda da çocuk yok yani.
Hayırdır? İngiltere prensiyle mi konuşuyorum?
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun?
Ne diyorsun oğlum?
Ne diyorsun lan?
Kabadayılık yapmayacaksınız oğlum.
Bizi böyle gördüğünüz Karamürsel tepete mi zannettiniz lan?
Adamı madam yaparız madam.
Bizim mi bu kadar da yerin altında var oğlum?
Gidelim hadi.
Topla lan, topla, topla.
Alın oğlum.
Ben bu dünyadan değilim evladım. Bak cebimde bir tane hastane raporum var.
Ben şimdi sizi buraya niye topladım? Mertay kardeşim mevzuyu anlattı. Hayatında şimdiye kadar fisk yememiş bir adama vurdunuz. İtalyan mimarisi dekorlarımı ateş ettiniz. Solistimle birlikte oldunuz. Her bir şeyi yaptınız. Oldu mu? Olmadı. Bir adamın mekanına delik açarsanız o adam da sizi açar. Şimdi sizinle residans fisting oynayacağız.
Müziği başlatacağım. Bir müddet bunun etrafında oynayacaksınız. Müziği durdurduğumda bunun üzerine oturan ihaleyi alır. Ayakta kalanı vururum. Yarısı yerin altında olan kardeş, anladın mı?
Anladım abi.
Sen film yapmışsın ya. Benim filmimde bu emlakçı kardeş. Çek maestro.